Av sezonu açıldı diyorsunuz ha? Güzel. Ee, hangi delikte olacaklarmış?
Mithat Bey terzisine gidecekmiş.
Şaşırdık mı? Hiç çıkmıyor ki.
Terziyi yakaladık. Biz ne dersek onu yapacak.
Güzel, güzel. Bak şey yapalım. Ona güzel bir ceset torbası hazırlayalım. Şöyle allı pullu bir şeyler, cafcaflı, parlak bir şeyler. Ona yakışır cinsten. Ha? O filingire saygımızı böyle gösterelim. Masanın başına oturdu. O koltuğu çok ısıtamadı ama moda dünyasında çok vakit harcadı.
İsabetli olmuş terzide olması. Süslüye de böyle bir ölüm yakışır zaten. Peki Haşmet?
Evinden çıkan her arabayı takip edeceğiz. En uygun yerde de pusu kuracağız.
Ona dikkat edelim. Peki ya Ali Rıza?
Dün akşam bir otele gitmiş. Hala orada. Bizim çocuklar takipte. Sabah otoparkta onu bekliyor olacağız.
Otel ne alaka? Niye? Yalnız mı?
Hayır. Bir kadınla berabermiş.
Kim? Halide mi?
Evet. Ama Halide Hanım fazla kalmamış. Şimdi odada yalnız.
Madem öyle planlarımızın bir üzerinden geçelim ki hiçbir aksaklık olmasın.
Plan bir. Ali Rıza bende.
Hayır Burak. Hayır. Sana ne dedim? Duygusallığa yer yok. Bu kişisel bir mesele değil.
Ali Rıza bende.
Hayır dedim sana. Sen Haşmet'e gideceksin. Bu kez onun kalbini istiyorum. Söküp getir.
Anlat. Ne diyor Ali Rıza?
Planladığınız gibi terziye gitmenizi istiyor. Saldırıya izin vereceğiz.
Ne yani? Oraya gidip de katilleri mi bekleyeceğiz?
Merak etmeyin. Mithat Bey'in yerine geçmesi için birini getirdim. Erol. İhanetinin bedelini bu şekilde ödeyecek.
Erol Mithat'ın yerine geçecek. Ahmet de senin yerine Haşmet abi.
Fuat'ın saklandığı deliği öğrenmiş mi?
Öğrendi. Adres burada.
Ali Rıza'ya selamımı söyle. Büyük iş çıkardı. Yaptığı bu seçimin ödülünü alacak.
Eyvallah.
Bana bak Keskin, ıskalarsan ben de seni ıskalarım. Günaydın Fiko, as bayrakları, as parti başlıyor. Duydun mu lan Keskin? Senden haber bekliyoruz. O Ali Rıza'yı görür görmez zımbalı oğlum. Havlulara varana kadar soğanlı, iki tane soğanlı. Hadi bu sefer soğanlı olsun. İki tane soğanlı menemen. Kar da yağıyor. Bak bu havada sucuk da olur. Sucuk da at. Ha tamam öyle göbek bir yer değil. Sote bir yer ayarla bize. Hadi geldik biz. Abi hayırdır ya? Takımları çekmişsin. Ne oldu? Lise mezuniyet partisi mi var? <laughs> Hayır, patron olduğunu bilmesem nikahım var sanacağım.
Sen hayırdır asıl? Nereye böyle? Toplantıya gelmiyor musun?
E toplantısı ya. Daha mesaimiz başlamadı bizim. Artık abi patronsun, bizleri tanı. Biz açız aç. Aç Fiko oynamaz. Bak bu çocukları da arada bir gör. Ateşleme yap, yüzleri bir gülsün.
Bırak makarayı, benimle toplantıya geliyorsun. Başka bir yere gitmek yok.
Ya abi unuttun galiba. Ben kadro dışıyım. Hoca beni kesti, on sekize almıyor. Babam da yedek. Yokuz biz, yok. Ne yapalım? O Kolombiyalı gibi gelip tribünde mi oturalım? <laughs> Yokuz biz. Yemek yiyeceğiz biz. Hadi Fiko hadi.
Burak.
Abicim bak yalnız değilsin. Merak etme. Rıfkı seninle. O sana eşlik edecek. Yanından ayrılmayacak. Sen rahat ol. Hadi sana iyi toplantılar. Hadi Fiko. Ulan sen de ne surat astın be. Soğan da soğan. Ne soğanmış arkadaş. Ulan menemen menemen dedik acıktım ha. Ne yapsaydık bir yemek yiyip mi gitseydik? Saat kaç? Efendim Keskin.
Abi yerimi aldım. Ali Rıza'yı görüyorum. Tam karşımda.
Ha görüyor musun? Güzel, el salla. Oğlum mal mısın? Ali Rıza'yı gördüğün yerde sık dedim ya sana.
Abi bir kadın var yanında. O yüzden sorayım dedim.
Kadın mı? Oğlum Rıfkı Halide çıktı dedi, ne kadını?
Bir fotoğraf yolluyorum şimdi.
Yolla.
Dur dur. Halide bu. Sakın, sakın ona bir şey yapma. Ona zarar gelmeyecek. Sadece Ali Rıza. Anladın mı lan? Sadece Ali Rıza'yı indireceksin. Ulan. Ah Halide, ah! Ah!
Eyvallah Murat. Sözünün eriymişsin.
Sıra sende artık Ali Rıza. Bizi bu beladan kurtaracaksın.
Sen kardeşine sahip çık, gerisi bende. Halide hadi.
Ali Rıza, Murat, Murat'ın burada ne işi var ve sen niye ona geç kaldın dedin, anlatacak mısın artık?
Tehlike daha geçmedi, anlatacağım hadi.
Tamam sen dur, ben kullanırım.
İyiyim ben, iyiyim ben. Hadi bin, bin.
Ali Rıza iyi falan değilsin. İki tane kurşun yedin, acilen hastaneye gitmemiz lazım.
Benim doktorum yanımda Halide. Şuradan bir kurtulalım, müdahale edersin.
Tamam, tamam o zaman tampon falan bir şey yapalım. Daha fazla kan kaybetme.
Eğil! Eğil Halide!
Ali Rıza!
Buradan çıkmamız lazım. Başkaları da gelebilir. Halide, şimdi ne diyorsam onu yap, tamam mı? Ah. İn, in.
Ali Rıza!
Ah. Ah.
Ali Rıza ne yapacağız?
Eğil, eğil.
Ne oluyor lan? Yine kimse yok. Fiko.
Geri çekil. Halide kafanı kaldırma.
Tamam, tamam. Sen de dikkat et.
Başına eğ.
Ben ne yapayım? Ha?
Bir şey yok.
Ali Rıza!
Tek şansımız var.
Rıza dikkat et. Tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam geçti, geçti.
Halide gitmemiz lazım.
Geçti, gideceğiz buradan. Geçti tamam.
Gitmemiz lazım hadi.
Hadi.
Gitmemiz lazım. Ah. Ah. Çabuk Halide. Çabuk.
Lan Fiko baskın.
Abi sakin. İçeride olabilirler.
Tuzak kurmuşlar.
Temiz. Temiz.
Şu bu. Sakin, sakin geldik. Tamam sakin, sakin, sakin.